Merhaba, Murat Zengin ben. Amatör olta balıkçılığı yapıyorum. Bugün bir ürün tanıtacağım size. Bu ürünü Temu'dan aldım. Ee, N G K dokuz binlik bir makina. İnternette bunun yorumları var. Şöyle güzel, böyle güzel şeklinde. Arkadaşlar bu ürün çöp. Sakın almayın. Ee, iki tane büyük handikapı var. Zaten onlar da kullanılmasını engelliyor. Birincisi, e, şura hariç tamamen plastik. Yanaş kızım, yanaş biraz. Bakın şu altlar falan o kadar kalitesiz plastik ki şuralar. Düşse darmadağın olacak. İç keza aynı şekilde. Daha da önemlisi şöyle. E, bunu denedim boğazda. iki kere denedim. yüz gramlık kurşun attım. Uzağa iyi gidiyor kafadan dolayı. Fakat <clears throat> yüz gramlık kurşunu boşa çekerken bu kasıyor. Bu kol çok kasıyor. Bildiğiniz kol kaslarınızı çalıştırıyorsunuz. Çektim, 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 boş geldi. Sonra bir daha attım. Bu sefer dört tane istavrit geldi. Öyle büyük istavrit falan da değil yani. Kıraçanın biraz büyüğü. Sanki iki kiloluk balık çekiyormuşuz gibi. Burada bir sıkıntı var. Yani burada bir sıkıntı var ama şöyle yaptığımız zaman muazzam dönüyor. Fakat boğazda geriye iş yapmıyor. Bunu acaba bende bir sorun mu var diye dün tekrar denedim. Boğaza gittim. Yani bir, bir kırk beş dakika atış yaptım bununla. Emin olun şey asla yani asla geriye çekmiyor. Yani üç istavritte, dört istavritte veyahut da beş altı olduğu zaman bu, bu kolla sanki üç kiloluk balık çekiyormuşsun gibi aşırı derecede yoruyor. on yedi artı bir diye geçiyor şeyde, sitesinde ama ürünün üzerinde altı artı bir yazıyor. Ee, uzun lafın kısası iş yapmıyor bu. Ee, ben bunu hemen tekrar değiştirdim. Kendi altmış beşlik okuma makinem var. O da basit bir makine ama buna on basar. Bu rezil bir makine. Sizleri uyarıyorum. Ee, almayın, aldırmayın, uzak durun. Teşekkür ederim.